Derin krizdeyiz diye başlıyor Hüseyin Baş'ın paylaşımı. Ekonomideki buhran büyük bir toplumsal travmaya dönüştü. Manzara artık hamasi söylemlerle gizlenemeyecek durumdadır. Sadece bugün açıklanan veriler bile yaşanan sorunun büyüklüğünü ortaya koymaktadır. Örneğin Türk İş açlık ve yoksulluk sınırını açıkladı. Buna göre asgari ücretin 22.104 lira olduğu süreçte açlık sınırı 26.000 lirayı, yoksulluk sınırı 85.000 lirayı geçti. Bu tablo bize 3,2 asgari ücretlinin maaşını birleştirmesi durumunda ancak bir yoksul edebileceğini gösteriyor. 3'ten fazla asgari ücretli birleşecek, ancak bir yoksul ortaya çıkacak. Ev kiralarının 30 bin liradan başladığı İstanbul'da tablonun daha da vahim olduğu aşikardır. Geçim sıkıntısı Türkiye'nin acı gerçeğidir. Halkın gerçek gündemi de hayat pahalılığıdır, enflasyondur. Bitmedi. Devamı var sevgili izleyenler. Bu sorunlar acil çözüm beklemektedir diyor BTP Genel Başkanı Hüseyin Baş. Bu çözümler asgari ücretliden emekliye kadar milletimizin tüm kesimlerinin en ivedi beklentisidir. Hal buyken iktidar gündemi yeni anayasayla, açılımla, hayali projelerle oyalamaktadır. İktidara düşen hamasi söylemler ve istatistik oyunlarıyla gerçekleri gizlemek değil, sorunlara çözüm bulmaktır. Sorunlar gerçektir ve gerçekçi çözümlere ihtiyaç vardır. Gerçekçi çözümse ancak ve ancak gerçek anlamda yerli ve milli bir bakış açısıyla olur. Bu bakış açısı milli ekonomi modeliyle Bağımsız Türkiye Partisi'nde vardır. Profesör Doktor Haydar Baş imzalı Milli Ekonomi Modeli, sosyal devlet projeleriyle Türk halkının her bir ferdini insanlık onuruna yakışan yaşam standartlarına taşıyacak yegane modeldir. Milletimiz açlığı, yoksulluğu değil zenginliği hak ediyor. Gelinen nokta itibarıyla bu hak BTP ile ulaşılabilecek bir haktır. Hakkımıza sahip çıkalım, hep birlikte güçlü Türkiye'yi inşa edelim. Hani iktidarda diyor ya iç cepheyi güçlendirmek, işte iç cepheyi güçlendirmek, ekonomik olarak güçlenmek, ekonomik olarak güçlü olan bir ülkeyi herhangi bir dış güç, herhangi bir dış mihrak, hani öyle deniyor ya, onlar dış mihraklar. Yıkabilir mi? Hayır. Ama ekonomik olarak kırılganlıkları olan bir ülkeyseniz işte zor.